on üç Aralık iki bin yirmi iki Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, ona olan aşkınızın büyüklüğünü gösterme fırsatınız olacak. Sevgili Boğa burçları, bugünlerde sonunda tebessüm edeceğiniz sürprizlere hazır olun. Sevgili İkizler burçları, kendinizde yaptığınız değişiklik onun hoşuna gitti. Sevgili Yengeç burçları, hedeflediğiniz yere varmak için birkaç ön araştırma yapmanız gerekiyor. Sevgili Aslan burçları, bazı olayların sizi derinden etkilediği yüzünüzden okunuyor. Sevgili Başak burçları, sevmenin ne demek olduğunu sizde gördü, başkaları basit geliyor. Sevgili Terazi burçları, yalnızca sizin ve Boğa burcundan başka birisinin anlayacağı bir olay olacak. Sevgili Akrep burçları, onun yokluğunda düşündüğünüz bir şeyi uygulamaya geçebilirsiniz. Sevgili Yay burçları, size kıskanç gözlerle bakan birisi var. Sevgili Oğlak burçları, rahatlayacaksınız ve eskiden sizi çok kızdıran olaylara bile tepkisiz kalacaksınız. Sevgili Kova burçları, şans size gülüyor, birbirinize yaklaşma süreciniz hızlanacak. Sevgili Balık burçları, size saçma gelebilir ama kabul etmediğiniz halde hala birisini seviyorsunuz. Günün sözü, en zayıf olduğunuz an bütün herkes tarafından desteklenir gibi göründüğünüz andır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.